Medyaskop özel yayınından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Türkiye'de koronavirüs aşısının ikinci doz uygulaması bugün başladı. Dün yapılan bilim kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca amacımız nüfusumuzun en az yüzde 60'ının aşılanmasını sağlamaktır dedi. Bugünden itibaren 70 yaş üzeri, Cuma gününden itibaren de 65 yaş ve üzeri vatandaşların aşı olmaları için sisteme tanımlanacağını belirtti. Önümüzdeki süreçte aşılama tedariği ile birlikte takvimi genişleteceğiz diyen Koca bu dönem için daha önce 50 milyon doz aşı için sözleşme yapıldığını aktardı ve şimdiye kadar 15 milyon doz aşının temin edildiğini 100 milyondan fazla aşı için anlaşmaların tamamlandığını aktardı. Hem aşıda gelinen noktayı hem de tabii ki salgında son durumu konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Ahmet Saltık'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam. Teşekkür ederim Gökçe. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocam aşıyı konuşacağız tabii ki ama önce salgında son durumu sormak isterim size. Şimdi aşının gelmesiyle birlikte birazcık böyle salgın yönetimini, salgın yönetimindeki riskleri, hataları, eksikleri, yanlışları... Konuşmayı unuttuk gibi geliyor biraz bana. Aşı gelince biraz aşının heyecanına kapıldık galiba. Şimdi siz günlük e, vaka sayısını, ölüm sayısını ve alınan tedbirleri gözlemlediğinizde salgında hangi aşamada olduğumuzu düşünüyorsunuz hocam? Teşekkür ederim değerli Köse Dağı. Ee, i̇yi çalışmalar diliyorum Medyascope'a ve teşekkür ediyorum bir kez daha bana fırsat verdiği için. Düşüncelerimizi paylaşmamız bakımından. Ee, bakınız bugün 11 Şubat. Ee, geçtiğimiz yıl 11 Mart'ta duyurulmuştu. İlk e, oldu resmi olarak Sağlık Bakanı'nın ağzıyla. Demek ki 11 ayı e, bitirdik. Resmen, gerçekte biraz daha geriden başlıyor. Mart 11'den değil de daha geriden başlıyor. Rahatlıkla bir yılda devirdiğimizi söyleyebiliriz. Küresel kamuoyu, dünya, Çin zaten bir yıldan daha aşkın bir süredir e, ilan etmiş e, durumda. Peki bir yıl önce neredeydik? E, 11 Mart'ta veya e, ee, izleyen ilk günlerde Nisan'ın ortalarında tepe yapmıştı Türkiye'de salgın. Günlük 5500'ler dolayında olgu kayda giriyordu ve ölüm sayıları 100'ü geçmiş 125'e dek ulaşmıştı. Bugün neredeyiz 11 ay sonra? Ee, o zamanki 5000'lerin çok üstünde rekor rakam olan 5500'lerin 5138'in çok üstünde 8000'leri aşkın bir direnç hattına dayanmış ve aşağı çekilemeyen binlerce resmen PCR testiyle tanı almış, laboratuvar testine tanısına dayalı olgu var Türkiye'de. Olgu eşittir, hasta eşittir, vaka. Böyle e, uluslararası tanım. Bunlar arasından belirti verenleri, vermeyenleri ayırmak e, yalnız Türkiye'de gördüğümüz Türkiye'ye özgü, AKP iktidarına özgü bir e, politika e, sorunun boyutunu indirgemeye e, dönük Öte yandan ölümlere baktığımızda yine yüzler e, dolayında yani 11 ay ya da ya da 10 ay önceki ilk tepe değerlerinin üstündeyiz. Peki burada hiç durup muhasebe yapmayacak mıyız? Biz e, 11 ayda 10 ayda bunca bedel e, ödedik, kapatmalar e, yaptık, sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel e, yaşamımızı her bakımdan çok sınırladık, çok yönlü bedeller ödedik, maddi, manevi. 26 bin aşkın, aşkın insanımız resmen kayıtlı e, öldü, kurban verdik bu e, salgına. Gerçek rakamlar daha yüksek olmakla <laughs> affedersiniz, birlikte 26 bin direkt olay bir rakam. Savaşlarda ancak böylesine büyük rakamlar insan kritikleri e, oluyor, ama biz bunu da e, kanıksadık galiba. Beni en çok ürküten yerlerden biri bu toplumun. Ee, bir öğrenilmiş çaresizlik içinde e, yabancılaşması olup bitenlere sürece yabancılaşma. Yabancılaşma bir insanın bir toplumun başına gelebilecek tarihte, siyasal tarihte en ciddi felaketlerden biridir e, Gökçe Hanım. Yabancılaşma yaşadığımız yakıcı, kahredici soruna karşı bu bir duyarsızlaştırmayı da getiriyor. Duyarsızlaşmayı da doğuruyor doğallıkla ve arkasından da e, korkunç son Öğrenilmiş çaresizlik sendromu sosyal psikolojik açıdan toplum psikolojisi açısından yapabileceğimiz irdelemeler bunlardır. Öğrenilmiş çaresizlik sendromuna, PES sendromuna e, kapılırsa toplum e, demek ki bu böyleymiş deyip hiçbir şey yapmayacak demektir. Aynen kabul edecek demektir e, sonuçları. İktidardan başlayarak bütün topluma e, bu e, süreç bir anlamda yayılıyor, bir anlamda dayatılıyor. Siyasal iktidarlar çaresizliklerini örtmek için sorunla baş etmedeki yeteneksizliklerini ve başarısızlıklarını örtmek için böyle bir yola başvururlar dikkat buyurun kanıksadık neredeyse her gün yüzü aşkın yüz dolayında insanımızı toprağa veriyoruz bu salgın nedeniyle ee, ama gündemimizde bambaşka şeyler var siyasal iktidar tarafından e, oynanan manipüle edilen diyelim Türkçe oynanan gündem oyunlarıyla karşı karşıyayız aya gidecekmişiz sert iniş yapacakmışız. Modası geçti sert inişin. Bir kere onu söyleyelim. Aya yumuşak iniş yapacaksınız efendim. Yapabiliyor iseniz. Anayasa değişikliği gündemde. Yani Erdoğan ve iktidarı ya da AKP eşitleri RTE acımasız biçimde Türkiye gündemiyle vahşetle adeta oynayarak insanları gerçek sorunlarından uzaklaştırmak, toplumu gerçek gündemine yabancılaştırmak gibi bir politika izliyor. Neden bunca acımasız ve vahşetle gündem oyunlarına başvuruluyor? Çünkü bu sorunlarla baş edilemiyor. E, tablo budur Gökçe Hanım. Bir yıl sonra geldiğimiz yer salgının ilk tepe yaptığı değerden daha kötü sayısal değerlerle karşı karşıyayız. Bunun altında neler var derseniz bir uzayan salgın var. Uzattık e, salgını. Gerek e, küresel kamuoyu, gerek e, dünya, e, gerek Türkiye köktenci önlemlerden e, kaçındılar belli ölçüler, ölçülerde. Ülkeden ülkeye fark etmekle birlikte örneğin Türkiye hiçbir biçimde tam kapatma e, silahına ya da epidemiolojik aracına hiç başvurmadı. Oysa 2-4 haftalık bir tam kapatma Türkiye'de yangının bu hızını büyük ölçüde sönümlendirebilirdi. Şimdi çok daha İyi rakamlara sahip olabilirdik. İktidar buna yanaşmadı. Çünkü e, Erdoğan Türkiye'yi bir aram şirketi gibi yönetiyor. Türkiye bir aram şirket onun için. E, e, şirketlerin öncelikleri bellidir. Kar ed edecektir şirket. Ekonominin çarkları dönecektir. Üretim yapan emekçiler, insanlar birer üretim araçlarından, makineden, dişliden, kasnaktan, şundan bundan farksızdırlar. Bu vahşi kapitalizmden gelen anlayış... Türkiye'de sürüyor. Sağlık Bakanı konuşurken dün kalabalıklardan uzak kaçmamız, durmamız gerektiğini kapalı yerlerden söyledi. Acı acı gülümsüyoruz tabii. Milyonlarca işçi, emekçi her gün ekmek paraları için iş yerlerine gitmek durumundalar. Kapalı mekanlarda yakın temas içinde çalışmak zorundalar. Ulaşım koşulları servislerde toplu taşımada hiç uygun değil. Bunlara eklenen sorunlar da oldu e, Gökçe Hanım. Gökçe Hanım beni duyuyor musunuz? Tabii hocam buyurun sizdeyiz. Evet e, uzun bir kesinti yalnız ben kendimi görünce olu bir aksilik olup kesildi mi diye. E, tercih sizin ama böyle daha iyi bilmiyorum. E, siz ve ben birbirimizi görüyoruz. E, program sahibi sizsiniz. Tabii hocam rejissörümüz yapacaktır buyurun. Böyle kendimi daha iyi hissediyorum sizi görünce size sesleniyorum. Tercih yine de sizin. E, eklenen başka sorunlar oldu e, Gökçe Hanım bu arada. Bir yeni bir ilaç ya da etkili ilaçlar geliştiremedik bu hastalığa karşı. Halen kullanmakta olduğumuz antiviral antibiyotikler birkaç tane ve bunlar destek tedavisi sağlıyor. Gerçek anlamda virüsü yok etmiyor. Biz ancak dolaylı yardım destek tedavileri yapabiliyoruz. Bunu herkesin bir kez daha öğrenmesinde yarar var. İkincisi bu ilaçlara karşı da belli ölçüde direnç söz konusu ve üçüncüsü zamanın kaçınılmaz bir matematiksel yansıması fonksiyonu olarak mutasyon, mutasyon süreciyle karşı karşıyayız. Mutasyon biyolojik bir süreç Gökçe Sizin de bildiğiniz gibi bütün canlılar doğada sürekli bir biçimde mutasyon geçirirler. Bu mutasyon olumlu yönde olursa ya varlıklarını sürdürürler, yaşama tutunurlar, tutunurlar, olumsuz yönde olursa Darwin'in Charles Darwin'in o görkemli e, doğal seleksiyon, e, doğal ayıklanma sürecine bağlı olarak yok olur giderler. E, burada iki olasılık vardı. E, virüs bizim beklediğimiz hülyasını kurduğumuz biçimde mutasyon e, geçirerek yaşama tuturamayıp e, tırnak içinde çekip gidebilirdi yaşamımızdan. Böyle olmadı. Çekip gitmedi e, virüs ve çekip gitmeyecek. Bu görüş görüşsat benim görüşüm değil. DSEÖ'nün genel başkanı Dr. Gebreyesus'un da üzerinde durduğu bir konu. Çekip gitmeyecek. Tipik örneklerinden biri de AIDS hastalığının etkeni olan HIV virüsü bildiğiniz gibi. 1980'den bu yana 41 yıldır neredeyse yaşamımızdan çekip gitmedi. Endemik duruma geldi. Yani toplumda salgın yapmıyor ancak sürekli bir biçimde var. Onunla birlikte yaşamak zorunda kaldık. Bunda da öyle görünüyor ve yaşanan mutasyonlar beklenenin çok ötesinde sayıca 10 çok ötesinde ve kritik yerlerinde virüsün ayrıca yine Sayın Bakan'ın dün dile getirdiği sözlerin yaklaşmaman bir bölümü bilimsel olarak yanlış. Onlardan birisi bu virüsle ilgiliydi. Virüs aynı virüs dedi. Hayır virüs aynı virüs değil. Bir yıl önce Wuhan'dan çıktığı söylenen öyle bildiğimiz bu Evrim geçirmiş, mutasyon geçirerek insanlara bulaşma yeteneği kazanmış hayvanlarda konakçı olan virüs yani bir zoonoz hayvanlardan insanlara geçme özelliği kazanmış aynı virüs değil. 10 binin üzerinde mutasyon geçirmiş kritik yerlerinde keza insana bulaşma özelliği bakımından kritik yerlerde mutasyonu olan bir e, virüs. E, ve bir tane değil e, en az 3 ciddi varyant e, var. E, İngiltere, Brezilya ve Güney Afrika varyantları bildiğiniz gibi bunlar ciddi boyutlarda. E, öylesine ciddi boyutlarda ki örneğin Güney Afrika'da Asla e, AstraZeneca, Güney Afrika eski İngiliz sömürgesi biliyorsunuz. E, İngiltere ile çok yoğun ilişkileri var. Asla e, AstraZeneca, Oxford Üniversitesi'nin İsveç ile birlikte geliştirdiği aşının uygulanmasını durdurdu Güney Afrika. Çünkü kendi ülkelerinde egemen olan mutant ciddi düzeyde mutasyon geçirmiş ve varyant tip e, e, pet dönüşmüş olan e, e, virüs e, salgınının bulaşmasını engelleyemediği nedeniyle anlaşanlı Oxford AstraZeneca aşısı durduruldu. İkincisi Almanya'da e, e, Almanya'da BioNTech Pfizer yine mRNA aşısı temelli biliyorsunuz. Öteki AstraZeneca biraz daha farklı e, idi vektör tipi aşıydı. Almanya'da da yaşlı huzur evlerinde iki doz Biontech Pfizer aşısı olmalarına karşın yaşlılar arasında bir salgın var. Acaba bunlar niye? Bu aşılar %90'ın üstünde etkinlikli olarak ilan edildi. Moderna öyle, Biontech Pfizer öyle. Ve 70'i aşkın ülkeye bu üç tip varyant virüs yayılmış durumda. ABD keza Şubat sonu Mart'tan başlayarak Egemen dolaşan ve enfeksiyon yaratan virüs tipinin bir önceki değil ama İngiltere varyantı tip olacağını dile getirdi son olarak Almanya'yı örnek vereyim Merkel şunu söyledi dedi ki dünkü konuşmasında mutasyon geçiren virüsün orijinal virüsün yerini alması an meselesi dedi bu çok kritik bir belirleme. Tabii Robert Cohen'sinden aldığı bilgileri aktarıyor Bayan Merkel. Bir siyasetçi her fırsatta da söyler. Ben e, hekim değilim, siyasetçi değilim. Robert Cohen'sinden aldığım bilgileri size aktarıyor ve uygulamaya çalışıyorum e, demiş e, idi. Şimdi bu mutasyon konusu e, çok önemli bir takım sonuçlar, engeller daha doğrusu doğuruyor. Az önce belirttiğim e, engellerden biri, kullana geldiğimiz destek ilaçlarına direnç. İkincisi aşılara e, direnç veya aşıların etkinliğinin azalması. Şimdi bu konu Türkiye için daha da önemli. Çünkü Türkiye %90, %60, %70 e, koruyuculuk oranı olan bir aşı değil, e, aleyhinde olmak üzere değil, e, nesnel bir saftama yapmak üzere konuşuyorum. Şu veya bu aşının ne yanındayım ne karşısındayım. Böyle bir şey bilimsel tutum olamaz. Ancak onların nesnel veriler üzerinden konuşabiliriz. Şimdiden Türkiye'ye getirilmeye çalışılan, getirilen bile diyemiyorum, getirilmeye çalışılan e, aşının koruyuculuk oranını bizzat e, ilgili firma, Sinovac firması 50,65 olarak yüzde e, ilan etti. Şimdi siz az önce girişte e, yüzde 60 aşılanmanın hedeflendiğini bir e, haber olarak aktardınız. E, komik. Neden komik? Türkiye'nin yüzde 60'ı, ee, ne kadar yapar? 90 milyonda 54 milyon e, yapar. Bir kez 20 milyon e, çocuğu çıkacaksınız 0-18 yaş diliminde geriye 70 milyon kalıyor. Eğer 70 milyonun %60'ını kastediyor iseniz daha da felaket. 70 milyonun %60'ı 42 milyon yapar. Şimdiki aşıyla %50 koruyuculu 42 milyonu e, doğru düzgün 4 hafta arayla e, aşılarsanız, sarkmazsa ve fire vermezseniz bu 70 e, milyondan 21 milyon insanı bağışıklamış olursunuz. 21 milyon insan 90 milyon olan devasa Türkiye nüfusu içinde dörtte bir bile değil gördüğünüz gibi. Toplum bağışıklığı dediğimiz aşıyla elde edilebilecek bağışıklanmış insan oranı eşittir. Toplum bağışıklığı demektir. Başka bir tanımı yoktur toplum bağışıklığının. Sürü lafı zaten hayvanlar için kullanılıyor veteriner hekimlikte. Yani hastalığı geçirsin de bağışık olsun, böyle toplum bağışıklığı erişelim. Böyle bir tanım yok bilimde. Epidemiyolojide, tıpta, halk da böyle bir tanım yok. Ancak konuyu bilmeyenlerin sizi ayırarak e, söylüyorum. Siz zaten böyle bir şey kullanmadınız. Cehaletlerinden kaynaklanan, derin cehaletlerinden kaynaklanan, ayrıca etik olmayan, ahlaki olmayan, moral olmayan, insani olmayan bir yaklaşımı. Korkunç bir cehaletin ürünü. Dolayısıyla Türkiye'nin önündeki acil sorunların başında artık saydam olmayı, şunu bunu vazgeçtik. Çünkü iktidar bildiğini okumayı sürdürüyor. Örneğin Çin'le yapılan bu aşı anlaşmalarını açıklamıyor. En acil konulardan biri bu anlaşmanın içeriğinin açıklanması. Bir doz aşıya kaç para veriyoruz? Bu bir. İki, Çin'le bu anlaşmayı nasıl yaptınız? Swap anlaşması mı yaptınız örneğin? Çin bize bir takım bizden mallar alacak, mal karşılığı ödeyeceğiz ya da TL karşılığı Çin'de Yuan'la ödeyecek gibi. Kritik soru şu, Türkiye'ye gıdım gıdım gelen, damla damla gelen bu aşılar acaba Paramız kadar mı? Karşılığını ödeyebildiğimiz kadar mı? Bu kritik bir soru. E, karşımızda Çin hükümeti yok. Bir firma var. Dolayısıyla konu tümüyle ticari. Devlet Malzeme Ofisi'nin e, getirtmekte olduğu söylenmekte bu aşılara. Ama arada bir de Sinovac e, firmasının e, bir e, distribütör kullandığı distribütör firma var bildiğiniz gibi. O getiriyor Türkiye'ye. Sinovac bunu da dayatıyor. Ben karışmam. Türkiye'de ortak üretim iddiası da var hocam aynı zamanda. Türkiye'de üretim, e, ortak üretim iddiası da var. E, yerli aşıdan mı söz ediyorsunuz? E, hayır hocam, e, Türkiye'de bir firmanın e, Sinovac aşısını e, üretici iddiası. Yani e, tam bilmiyorum. bunun karşılığını bilmiyorum ama Evet, oraya geleceğim. Evet, evet. Ee, bir firma, bir firma da distribütör firmaya da bu arada rant sağlanmış oluyor. Komisyon sağlanmış oluyor. Habire <laughs> Sayın Bakan 50 milyon, 50 milyon daha geldi, gelecek anlaşma yaptık filan diyor. Bu anlaşmaları açıklayın kardeşim. Bunlar devlet sırrı değil. Bunlar stratejik savunma işbirliği anlaşmaları e, değil, şu değil, bu değil. Biz bu anlaşmaların iç yüzünü bilmek istiyoruz ve öyle korkuyoruz ki Türkiye'nin getirildiği ekonomik talan e, durumu Aşırıların bedelini ödeyememek gibi bir korkunç durumu da doğurmuş oluyor. Yani Türkiye'nin 18-19 yıldır ekonomik anlamda talar edilişi bugün salgında gerekli önlemlerin alınamayışının yanı sıra örneğin 2-4 hafta kapatmanın bedelinin ödeneme işi, göze alınamayışının yanı sıra aşıların yaşam kurtarıcı olan aşıların Türkiye'ye dış alımını ithalinin de bedelini ödeyememek gibi bir sorun doğuruyor. Bunun da e, e, somut karşılığı ölüm. Türkiye insanı, Türk insanı 18-19 yıldır ülkeyi talar eden bir siyasi kadro üzerinden aşıya dahi parasıyla kavuşamıyor. Eğer bu böyle değilse o anlaşmayı açıklarsınız, biz de gerçekleri öğreniriz. Yersiz spekülasyon yapmayız ve sizi sıkacak suçlamalarda bulunmayız. Daha acil ve belki bundan daha acil insani bakımdan konu ise ne yapıp edip insanımızı aşıyla buluşturmak. Ama dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Bedelini ödemediğiniz zaman Sinovac firması size bu aşıları vermeyecektir. Vermemektedir. Türkiye Çin arasındaki ilişkilerde biliyorsunuz bir de Uygur sorunu var ve ve Çin'in Türkiye'ye döviz desteği var. Merkez Bankası eksi 44 milyar dolarda biliyorsunuz. Böylesi bir hazin değil durum var. Onun için ben iktidara şunu önermiştim. Hiç olmazsa Sinovac firmasına deyin ki benim ülkemde GMP, GLP standartlarına sahip İyi laboratuvar koşulları, iyi üretim koşulları uluslararası yetkilendirilmiş akredite ilaç firmalarım var. Bir bölümünü hiç olmazsa burada üretelim. Hem maliyet düşer hem hız kazanırız. Daha çok aşıya erişiriz. Bir başka acı verici boyut değerli Köse Dağı. Gelen aşıların kullanılmasındaki tempo. Biliyorsunuz 14 Ocak'ta başlandı aşılanmaya. Bugün 11 Şubat. Neredeyse bir ay oldu 2 milyon 811 bin doz uygulanmış durumda. Günlük 100, bine, 100 bin doza karşılık geliyor. Bu komik bir rakam e, Gökçe Hanım. Komik bir rakam. Günde 100 bin yaparsanız kaba bir hesap yapalım. 10 günde 1 milyon ve Türkiye nüfusu e, 90 milyon olduğuna göre 900 günde siz bir turu tamamlarsınız demektir. Yani 2,5 yıla yakın bir süre. Olacak şey değil. Üniversiteyi Hoca, istersek 1 milyon üzerinde insanı bir günde aşılayabiliriz dedi ama bir <laughs> e, takım aşı odalarına örnek gösterdi. İşte e, sayı verdi. İşte bir günde o odada 50 kişi e, aşı olsa vesaire gibi bir matematiksel hesapla 2 milyonla 1 milyon arası insanı aşılayabilecek güçteyiz. dedi Fahrettin Koca iddiası bu tabii. E, ama zannediyorum e, bu az aşılamanın buradaki e, önemi elde e, az sayıda aşı olduğu için e, günlük aşılama sayısı da oldukça düşük galiba değil mi hocam? Tek neden o değil e, Gökçe Hanım. Bir kere bu 200 bin doz aşı nerede? 3 milyon dozdan e, 2.8 milyon, 200 bin doz yandaşlara mı yapıldı kayıt dışı biçimde? Kimlere yapıldı? Tek tek onların e, adlarını, yerlerini bilmek istiyoruz saydam bir biçimde. Bu suçlamalarla karşılaşmak istemiyor ise iktidar A'dan Z'ye saydam olacak. Her şeyi... Bu arada hocam, Fahrettin Hoca şunu da söyledi. Dün dedi ki, ee, biz artık şu kadar aşı aldık, bu kadar aşı aldık demeyeceğiz. Çünkü ülkeler arası bir aşı savaşına döndü bu durum. Ee, i̇şte şirketi e, ne derler, zan altında bırakmamak için e, belirtmiyoruz. Ama bize her gün peyderpey belli miktarda aşı geliyor dedi. E, 100 milyondan fazlası içinde anlaşmaların tamamlandığını iddia etti. İddia etti diyelim çünkü e, bilmiyoruz yani gelince ancak gözümüzde görünce. Ee, öğreneceğiz, anlayacağız. Buyurun hocam söz sizde. Ee, evet. Hocam zamanımız da azalıyor. Birkaç dakikamız kaldı. Lütfen toparlamanızı isteyeceğim. Onu ben Buyurun. de duydum. Ee, dinledim bakanın konuşmasını tabii. Ee, böyle de Jack cakla Jack geldi gel, geliyor anlaşmaya imza attıkla olmaz, olmaz. Fiilen gelecek. Ben size rakamları söyledim. Yaklaşık bir ayda Türkiye'nin şu anda <laughs> 2.8 milyon hadi 200 binde kaçak yandaşlara yaptınız diyelim. 3 milyon insanla aşı yapmış bulunuyorsunuz. 90 milyonda 3 milyon. Bir ayda e, aldı ki İngiltere 8 Aralık'ta başladı. 8 Aralık, 8 Ocak, 8 Şubat bugün öyle mi? 2 ayı geçmiş durumda. Bir kere çok geç başladık, çok yavaş gidiyoruz. Aşı yetersiz. Yeterli gelse bile mutlaka aşılama sistemini gözden geçirmek, o sistemi güçlendirmek gerekliliği var. Bir rakam vereyim size. Su, e, İsrail en başarılı ülke. 9 milyon nüfusunu ilk turunu yaptı, geçti, bitirdi. İkinci tura e, başladı. Amerika 45 milyon dolayında insanlığı aşıladı. Bizde 3 milyon bakın. Amerikan nüfusu bizim 15 katımız değil. Toparlamak gerekirse, e, Gökçe Hanım zamanımız e, dar. E, Sağlık Bakanlığı'na önereceklerimiz bir, aşılama altyapısını mutlaka güçlendirmesi, hızlandırması. E, i̇ki, ne yapıp edip daha çok aşıya Türk insanının erişmesi. Üç, aşı anlaşmalarını saydan bir biçimde, e, açıklanması. E, dört, okulların açılmasını akıldan bile geçirmemek bu koşullarda. Zamanınız daraldığı için neden açılmaması gerektiğinin gerekçelerine e, giremiyorum. Ama ama net epidemiolojik gerekçeler var elimizde. E, çok kısa bir tanesini söylemem gerekirse, Alman e, Milliyetin Bakanı e, dün yaptığı açıklamada enfeksiyon sayılarının çok çok azaldığı bazı bölgelerde çok katı önlemlerle ve istisna olarak dedi, dört koşulu birden saydı okulların açılmasının sınırlı bölgelerde düşünmesi nedeniyle. Ve son önerim şu olsun, hala geç değil, hala zorunlu, hala kaçınılıyor. Bundan nedenle kaçarsanız o denli ödediğimiz bedel maddi manevi artıyor. Masum insanlar ölüyor ve siz izlediğiniz politikalarla masum insanların katili oluyorsunuz. 2-4 hafta kapatmak zorundasınız Türkiye'yi. Yangının hızı ancak böylesine hafifleyebilir ve yangın hafifletildikten sonra da gıdım gıdım esneyerek e, denetim altına alabilirsiniz salgını. Bunları yapmazsanız yaz sezonu geliyor. Turizm se? Evet hocamız zaten süremizin de sonuna gelmiştik. Profesör <laughs> Doktor Ahmet <laughs> Hocam buyurun son sözünüzü alayım lütfen. Evet, evet yani turizm sezonu da dikkate alarak e, bu iki 4 hafta kapatmayı mutlaka yapmanız gerekir. Yangın e, biraz e, hızını yitirsin, denetlenebilir duruma gelsin. Hala, hala tam kapanma öneriyorsunuz. Okulların açılması da bir felakettir diyorsunuz hocam. E, iki önemli noktanın altını çizdiniz. Çok teşekkür ediyoruz hocam değerli katkılarınız için. İyi yayınlar Gökçe Hanım. Medyaskopa teşekkürler. Biz size çok teşekkür ediyoruz hocam değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için. Evet Medyaskop özel yayınında Profesör Doktor Ahmet Saltık'la Türkiye'de salgında son durumu ve bugün ikinci doz aşılaması koronavirüs aşısının ikinci e, doz uygulanması başlandı ve geleceğe dair tabii ki Türkiye'nin gelecekteki aşı stratejisine dair Profesör Doktor Ahmet Saltık görüşlerini bizlerle paylaştı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.